Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle dedi Allah Teala dedi ki fel el felak hak vel hakkul egu. Bu haktır. Ben de hakkı söylerim bak. Kâle Allah Teala buyuruyor fel hak. Bu anlatılan haktır. Vel hakku egulu. Ben de hakkı diyorum dedi Allah Teala. Evet. O da neymiş? Le emle enne elbette dolduracağım cehennem cehennem minke seninle, yani şeytana diyor ya, seninle ve mimmen tebeake sana tabi olanlardan. Neden? Minel minhumün ecmain sana tabi olanların tamamıyla ve seninle bu cehennemi dolduracağım sözü benden haktır. Ben de hakkı söylerim dedi. Evet. Kul de ki ma es'elukum dedi Peygamberimiz ben ma es'elukum ben sizden istemiyorum aleyhi buna karşı, yani peygamberlik görevime karşılık min ecrin bir ücret istemiyorum. Ve ma ene ben değilim. Neden? Minel mütekellifin. Mesuliyet altında olan değilim. Ben sizin kefiliniz de ben değilim. İn huve o değil illa ancak zikrun bir zikirdir. Yani bu, bu efendim lil alemin, alemler için, yani bu Kur'an. Kur'an alemler için bir öğüttür, bir nasihattır. Ve le ta'lemun elbette bileceksiniz. Nebâhu onun haberini ba'dehim bir zaman sonra efendim kıyamet geldiği zaman diyelim onun haberlerini bilip anlayacaksınız demiş. Evet. Böylece efendim Sad suresi bitti. Şimdi Zümer suresine geldik. Zümer suresi de işte yetmiş beş ayetlik bir sureymiş. Allah'ın birliğini gösteren tevhid delilleri, ahiretle ilgili olayları, cennet cehennemle ilgili işte cennete zümera diyor, grup grup girirler. Efendim cennete grup grup girirler diye. Peygamber Efendimizin her gün diyor okuduğu surelerden biriymiş akşamları yatarken. E, efendim Tebarekele Mülk suresine beraber bunu Zümer suresini okumuş. Zümer'de gruplar demek yani gruplar. Evet. Evet.
Bayağı epey var burada.
Bizim e, işte yetmiş beş ayet. Evet. Yok. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Tenzilül kitabı, kitabın indirilmesi. Kimden? Allah'tan. Öyle Allah ki Azizül Hakim. Yani bu kitap aziz ve hakim olan, her şeyi bilen, yaptığı her şeyi bir hikmete binaen kulların menfaatine yapan Allah tarafından indirilmiş o bir kitaptır. İnna biz enzelna indirdik ileyke sana el kitabı. Kitabı yani Kur'an'ı indirdik. Peygamberimize hitap eden Allah Teala buyuruyor. Bil hak hakla. Yani gerçekten bir ihtiyaca binaen hiçbir içinde diyelim e, haksızlık olmadan, eğrisi büğrüsü olmadan sana indirdik. O zaman fa'budullah, Allah'a ibadet et. Nasıl? Muhlisen lehü dini. Dini sadece Allah'a has kılaraktan, sadece Allah için ibadet et. Ondan başka ibadet etme diye biz bu Kur'an'ı sana indirdik. Evet. Ela dikkat edin. Lillahi dinül halis. Asıl halis din, samimi kulluk efendim Allah'adır.
Vellezine ettehazû min dunihi. Ondan başka edinenler var ya, ne edinenler? Evliya, dostlar edinenler. Ma na'buduhum. Onlar derler ki biz onlara ibadet etmiyoruz derler. Allah'tan başkasını ibadet eden kimseler derler ki biz o putlara ibadet etmiyoruz. İlla ancak liyukarribuna ilallahi zülfe. Allah'a bize yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz derler. Yani bizim ibadetimiz Allah'a bizi yani şirk koşuyoruz ama o putlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye onlara ibadet ediyoruz diyorlar. İnna Allah Allah Teala yahkumu hükmeder beynihim aralarında fîmâ hum fîhî yahtelif. İşte bu ihtilaf ettikleri konuda Allah hükmünü yani kıyamette onlara sevap olarak azap olarak ceza olarak verecektir. Evet. İnna Allah Allah Teala la yehdi hidayet etmez kimi men o kimse huve kez, kazim yalancı daha kefar çok nankör inkar eden yalan söyleyen kimse Allah Teala hidayet etmez. Zaten bunlar da yalan söylüyorlar böyle demekle. Evet, putun ne kendine yaklaşamaz ki Allah yaklaştırsın. Evet. Velev eradallah eğer Allah Teala isteseydi, murad etseydi en yettehize veleden eğer bir çocuk edinmek isteseydi faraza lestafa edinirdi, seçerdi mimma yahluku ma dilediklerini, yarattıklarını dilediğini seçerdi. İşte mesela diyelim İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu diyorlar ya, Üzeyir Aleyhisselam'a, Yahudiler Üzeyir Aleyhisselam Allah'ın oğlu diyorlardı. Efendim şeylerde Hristiyanlar da e, İsa Aleyhisselam'a yaptı. O zaman Allah Teala dilediğini seçerdi. Yani sizin dediğinizi seçmezdi. Sübhanehu Allah Teala her türlü eksik sıfatlardan münezzehtir. Huvallahu ve Allah ki el vahidul kahar. Tek ve her şeye gücü yetendir Allah Teala. Her şeye gücü yetendir. Dolayısıyla onun bir çocuğa ihtiyacı yoktur demiş. Evet. Halakas semavati vel arza bak. Yeri göğü yarattı. Bil hak, hakle. Diyor ki kullarının menfaatine yarattı. Onların iyiliğine yaptı. Onlar boşu boşuna yaratmadı. Mutlaka onların insanların menfaatine olan şeylerini yarattı. Yükevirul leyle alen nehar bak. Gece gündüzün üzerine bürür. Ve yükevirun nehara alel leyli gündüzü de gecenin üzerine bürür. Yani o zaman ne yapar? Bir gece olur, gündüz olur. Birbirinin arkasını takip eder. Ve sahhara şemse vel kamere. Ayı ve güneşi de sizin emrinize verdi. Müsahhar kıldı bak. Ay güneş ne yapıyor? Bizim hizmetimize çalışıyor. Bizim haberimiz yok tabi. Doğuyor, güneş doğuyor, efendim ısıtıyor, aydınlatıyor. İşte zaman zaman söylüyor ki ne söyleyemez. Diyor ki dünyadaki denizlerin tamamı petrol olsa, onu efendim o petrolün tamamı yakılsa güneşin verdiği ısıyı sağlamaz, elde edemez diyor. Bak güneşin verdiği bak. Ne kadar bedavadan beleş bak.
Evet.
Düşün.
Dünyanın dörtte üçü de su.
Yani, yani su olduğu halde yine de onları tamamını petrol da yaksan diyor, güneşin verdiği ısıyı sağlayamaz diyor. Evet. Evet.
Kulün her biri yani bunların ay, güneş, gece, gündüz yecri akar li ecelin müsemma. Kendilerine takdir edilen ecele kadar Allah Teala diyor yarattığı her şeyi ecele takdir etmiş. Yani güneşi de yaratmış, ayı da yaratmış. Her şeyi yarattığı her şey nasıl insana bir ecel takdir ettiyse yarattığı her şeyin bir eceli var. Ama az ama çok bak. Onlar da zamanı gelince kıyamet geldiği zaman ne yapacak? Onlar da şey olacak. E, batacaklar yani. Ela dikkatin huve o el azizül gafar. Allah Teala her şeyi gücen ve çok bağışlayandır demiş. Evet. Sadakallahu lazım. Böyle.